Şimdi arkadaşlar bu Bayındır bölgesinde selektif bazı sismik olaylar gözlemledik. Yani bazı çevrelerin bu bölgede neler oluyor, bir takım bilgi talepleri söz konusu olabilir. Yani tecrübelerim istinaden bir takım açıklamalarda bulunmaya çalışacağım bu noktada. Şimdi arkadaşlar bu Torbalı bölgesinde zaten rutin gözlemcilerin de değerlendirdiği üzere selektif bir takım gelişimler söz konusuydu. Şimdi bunun dışında bu Bayındır bölgesinin güneyi arkadaşlar biliyorsunuz bir depresyon bölgesi. Şöyle XY düzlemi referans olarak alındığında yani şu bölgeyi gelişim açısından ele alacak olduğumuzda güney yönden bir sıkıştırma etkisi altında olduğunu, bölgesel açıdan böyle bir gelişimin olduğunu değerlendirmekteyiz. Bu işte artan kuzey-güney yönlü şeklinde ifade edebileceğimiz gerilim şartlarının bir neticesi olarak da işte Bayındır bölgesinde bu tarz bir sismik gelişimin olduğunu ifade edebilmemiz mümkün. Genel olarak yani bu bölgedeki gelişim bu şekilde.